Ben oldum olası bu övgü işini, özellikle Amerika merkezli övgü işini hep ülke için kaygı olarak değerlendiririm.
Neden?
Ee, ne zaman övüldükse sonunda ağır bir maliyet ödemiş bir Türkiye var. Yani bizde bir överek dövmek diye bir şey var. Yani arka planında böyle bir şey var. Kaldı ki Amerika'nın yeni seçilen Cumhurbaşkanı, başkanı daha doğrusu Trump dün Sayın Cumhurbaşkanı'na görevde olduğu dönemde birçok ağır lafları etmiş bir insan. Dün o ağır lafları ederken neyi amaçlıyordu? Bugün överken neyi amaçlıyor? Onun üzerinden bakmak lazım. Bunu şüphesiz Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı dünyanın övmesi kıymetli bir şeydir. Amerika'nın övmesi kıymetli bir şeydir. Biz de bundan iftihar etmemiz lazım. Ama
Ama yani içinizde böyle bir taraftan da bir huzursuzluk var galiba.
şüphesiz, şüphesiz. Yani o açıdan bu övgünün üzerinden iç siyasete yönelik bir şey, referans niteliğinde meseleye bakmamamız lazım.